Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Size birkaç tane tavsiye vereceğim. Mutlaka bunları dinleyin. Yani dinleyin bunu. Çünkü sizin faydanıza olacak olan şeyler. Yani bizim de faydamıza olacak şeyler. Mesela altın ve gümüş almayın sakın. Almayın. Sakın almayın. Çünkü neden? Alırsanız fiyat yükselir. Yani biz daha uygun fiyatlara alamayız. Dolayısıyla arkadaşlar sakın almayın. Kripto parayı da en tepeden alın arkadaşlar. Yani çıkarken alın, tamam mı? Düşükken almayın sakın. Yani düşükken almayın çünkü çıktığı zaman alın ki kaybedin. Siz kaybedin ki biz kazanalım arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra altın almayın, gümüş almayın, sakın almayın. Bunlar yükselirse biz uygun fiyatlara alamıyoruz çünkü. Dolayısıyla lütfen Allah rızası için elinizdeki tüm altın ve gümüşleri satın. Tamam mı? Satın çünkü biz daha uygun fiyatlara alabilmemiz için sizin satabilmeniz lazım. Yani önümüz buhran, çok ciddi bir ekonomik kriz geliyor. Dolayısıyla altın, gümüş hiç değersiz olacak. Yani değer olmayacak yani. Değeri sıfır olacak yani. Çöp olacak, tamam mı? O yüzden satın arkadaşlar. Elinizdeki bütün her şeyleri satın. Kağıt paraya dönün. Kağıt para alın arkadaşlar. Elinizde hep kağıt tutun, tamam mı? Dolar tutun, euro tutun, Türk lirası tutun. Ne tutarsanız tutun ama kağıt para tutun, tamam mı elinizde? Yani bunları yaparsanız eğer muhteşem bir şey sizi bekliyor. Yani muhteşem bir şov sizi bekliyor arkadaşlar. Merak etmeyin. iki bin yirmi birden sonra zaten bu yılın, yani bu Nisan ayında çok ciddi bir buhran ilk sinyallerini veriyor. iki bin yirmi birde zaten biz köşeyiz, tamam mı? Hani ama biz köşeyiz, tamam mı? Hani biz köşeyiz, sizi bilemem. Ama benim dediklerimi yaparsanız e, arkadaşlar <laughs> evet, benim dediklerimi mutlaka yapın. Çünkü benim dediklerimi e, yapıyorsunuz, tamam mı? E, yani ba-, ba-, benim dediklerimi yapıyorsunuz ya hep. Yani o yüzden şimdi de bu dediklerimi yapın. Tamam mı? Madem bize kazandır. Çünkü sizin kazanacağınız yok, bari biz kazanalım. Tamam mı? Hani sizin madem nasibiniz yok, bizim nasibimiz var abi. Yani dolayısıyla biz nasibimizi arıyoruz. Yani bari bu canlı yayının vesilesiyle birkaç kişi altınını, gümüşünü satar da fiyatlar daha da düşer. Daha da zaten manipülasyon yapılıyor. Zaten piyasada hırsızlık yapılıyor. Daha da düşsün arkadaşlar. Daha da düşsün ki biz daha uygun fiyatlar alalım. Çünkü biz piyasayı anlık değerlendirmiyoruz. Altın, gümüş piyasası, biz geleceği görüyoruz yani, tamam mı? Çok ciddi bir buhrana doğru gidiyoruz. Dolayısıyla ne kadar altın gümüş toplayabilirsek bizim için kar. O yüzden sizin zaten neyinize gerek altın gümüş ya? Satın hepsini ya. Satın hepsini. Gidin kağıt paraya girin arkadaşlar. Kağıt para en güzeli ya. En güzeli kağıt para arkadaşlar. Bunu yapın. Lütfen Allah rızası için. Bizim iyiliğimiz için. Yani Bizim bize destek için yapın bunu. Yani bizim için yapın bunu lütfen. Ee, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Altın ve gümüşlerinizi sattığınız için, piyasayı düşürdüğünüz için çok teşekkürler. Zaten siz satsanız da satmasanız da piyasada hırsızlık var. E sizin gibi e, e, yani sabırsız insanların ellerindeki alıp da birileri zengin olmayı planlıyor. Madem birileri zengin olacak, yani ben e, açıkçası burada sizin tarafınızı tutacak değilim. Çünkü neden? Ya halk zebil olacaksa kusura bakmayın da yani ben zebil olmak istemiyorum. Yani dura, dolayısıyla şu ara yani halktan taraf pek değilim yani. Hani kazanan taraftanım. Yani kazanan tarafa geçmek istiyorum. Çünkü ben halkla beraber bu kafada gidersem kaybedeceğim zaten. Tamam mı? Dolayısıyla ben biraz aklım çalıştığı için yani iki üç ampul falan yakabildim da bir aydınlanma geldi falan. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu noktadan sonra yani halkçı, milliyetçi falan değilim arkadaşlar. Hani bence bu halkın zebil edilmesi lazım. Çünkü böyle bir halka müstahak. Müstahak, bu halka müstahak çünkü, tamam mı? Elinizdekilerin hepsini satın. Kağıt parada bekleyin arkadaşlar. Ya da lütfen alıyorsanız kripto para alın. Kripto parayı da lütfen çıkınca alın, tamam mı? Aşağıdan almayın. Aşağıdan alırsanız kazanırsınız çünkü, tamam mı? Yani kazanmamanız için tepeden almanız lazım. Tepeden alın ki ertesi gün düşsün anasını sattım parası. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.